Dünyanın en derinlerine inmek ve içinde ne olduğu her insan merak etmiştir. Zaten bizler değil, bilim adamları da yer altında neler olabileceğine dair araştırmalar yapıyor. Dünyanın pek çok yerinde farklı derin noktalar var. Bazıları tehlikeli olabilirken bazıları merak uyandırıcı. Bu videoda dünyanın en derin noktaları ve tehlikeli girdapları sizin için derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Krubera Mağarası, Gürcistan. Gürcistan'daki Arabika Dağları'nda yer alan Krubera Mağarası, bölgede bulunan ve mağaracılar için harika fırsatlar sunan noktalardan sadece bir tanesi. 2012 yılında Ukraynalı maceracı Gennady Samokin tarafından 2.197 metreye kadar keşfedilen Krubera, şu an için dünyanın bilinen en derin mağarası. Marina Çukuru. İlk defa 1960 yılında Don Welch ve Jacques Piccard tarafından Trieste adlı bir batiskaf kullanılarak keşfedilen çukur, 2012 yılında ünlü yönetmen James Cameron tarafından daha modern bir keşif denizaltısı kullanılarak tekrar filme alındı. Okyanusların en derin noktasına dalış yapan Deep Sea Challenger adlı araç sayesinde bilim dünyası okyanus tabanı ile ilgili paha biçilmez bilgilere ulaşma fırsatı da buldu. Hrungnakharhagyr Volkanı. İzlanda'daki bu sönmüş volkan, içeriden keşfedebileceğiniz dünya üzerindeki sayılı volkanlardan bir tanesi. Çekinmenize gerek yok çünkü en son 4000 yıl önce püskürmüş ve yakın zamanda faaliyete geçeceğine dair bir bilgi yok. Volkanı ziyaret etmek için öyle profesyonel mağaracı falan olmanıza da gerek yok. Kraterin ağzında bineceğiniz asansör ile aşağıya inerek rengarenk kraterin eşsiz manzarasına tanık olabilirsiniz. Mponeng Altın Madeni. Mponeng, Güney Afrika'da yer alan bir altın madeni ve 4000 metre derinliğindeki bu insan yapısı çukurun dibine ulaşmak tam bir saat sürüyor. Hala aktif olan madenin en dip noktasında ısı 60 derece ve nem de %95 civarında. Baykal Gölü. Dünyanın en ulaşılmaz mekanlarından biri olan Sibirya'nın en ulaşılmaz köşesinde yer alan Baykal Gölü'nün dibine dalmak profesyonel anlamda mümkün. Hatta 2013 yılında Soçi'de gerçekleşen kış olimpiyatlarının meşalesi burada yakıldı ve Rusya Devlet Başkanı Putin özel bir denizaltı ile buraya gelerek olaya tanıklık etti. Bentley Buzaltı Çukuru. Bentley Buzaltı Çukuru, dünyanın üzeri okyanusla kaplı olmayan en çukur noktası olarak biliniyor. Üzeri suyla kaplı değil derken, bölgeyi kaplayan kalın buz tabakasını da unutmamak lazım tabii ki. Amerika'daki Büyük Kanyon'dan daha derin olan bu çukur bölge, uyduları kullanarak Ellsworth buzaltı yükseltilerinin haritasını çıkartan bir grup bilim insanı tarafından keşfedildi. Cin Meclisi Mağarası.
Dünyanın en büyük iç alanına sahip olan Cin Meclisi mağarasının kubbe yüksekliği 160 metre. 2007 yılında Felix Baumgartner'ın serbest atlayış yaptığı bu mağaranın tabanına geçen yılda Chris Sharma ve Stephen Glowish daha önce hiç kullanılmamış bir rotadan inmeyi başarmışlardı. Vredefort Çukuru. Vredefort Çukuru dünyanın en derin noktalarından biri. 25 kilometre derinliğe sahip, çapı ise yaklaşık 300 kilometre. Güney Afrika'da Johannesburg yakınlarındaki bu devasa çukur, 2 milyar yıl önce bir meteorun dünyaya düşmesiyle oluşmuş. Meteorun etkisini bazı uzmanlar atom bombasıyla karşılaştırıyor. Kimi jeologlara göre ise 65 milyon yıl önce dinozorların ortadan yok olmasına sebep olan meteorların iki katı büyüklüğünde bir etki söz konusu. Kola Çukuru. Rusya'nın Norveç sınırına yakın bir noktasında bulunan Kola Yarımadası'ndaki Kola Çukuru, insan eliyle kazılan en derin çukurlardan biri. Derinliği 12 kilometre. Çukur 1970-2005 yılları arasında yeryüzünün en dış katmanı olan kabuk tabakasını keşfetmek ve araştırma yapmak amacıyla kazıldı. Kola Çukuru'nda 2,7 milyar yıl yaşındaki kayaçlara ulaşıldı ve fotosentetik bakterilerin yeni evrimleşmeye başladığı dönemlere dair veriler elde edildi. Ancak ekonomik sebeplerle kazılar sonlandırıldı. Derinlerden gelen seslerin kazı işçilerini çok korkuttuğu ve hiç kimsenin burada çalışmak istemediği Kola Çukuru ile ilgili anlatılan hikayeler arasında yer alıyor. Okyanus Girdabı. Okyanuslarda yaşanan girdaplar dünyanın en tehlikeli derin noktalarını oluşturuyorlar. İçine düşen her şeyi çok kolay yutabilen bu delikler, insanların yaklaşmak istemediği yerlerin başında yer alıyor. Çünkü dönmekte olan bir su engelli, girdabı çevresinden ayırarak tıpkı bir kara delik gibi etkimesine neden olur.